Evet değerli gençler, Divan Edebiyatı nazım şekilleriyle birlikteyiz. Divan Edebiyatı nazım şekilleri dediğimizde beyitlerle kurulanlar, dörtlüklerle kurulanlar, işte bentlerle kurulanlar olarak hepsi kendi aralarında gruplandırılıyor. Biz beyitlerle kurulanlardan başlayacağız. Gazel, kaside, mesnevi, müstezat, kıta. Bunun sebebi en çok tercih edilenlerin bu grupta yer alması aslında. E, gazel ve kaside, hatta mesneviyi de buna eklersek en çok divan edebiyatında bizim karşımıza çıkacak olan türler bu üçü arkadaşlar. Tabii ki bentlerle kurulan terkibi bent, tercihi bentler olsun. İşte ne bileyim dörtlüklerle kurulan e, murabbalar olsun. E, işte ne bileyim rubailer olsun, işte tuyular olsun. Bunlar da tabii ki en az bunlar kadar önemli. Lakin en çok tercih edilen bu grupta olduğundan biz ilk önce beyitlerle kurulan gazelden başlayacağız. Gazel, divan edebiyatında en yaygın olarak kullanılan nazım şeklidir. Hemen hemen aruzun her kalıbıyla yazılabilir. Kafiye düzeni arkadaşlar şematiktir. <clears throat> İlk gördüğünüz gibi ilk beyit kendi arasında, ondan sonraki beyitlerin ikinci dizeleri hepsi bakın ilk beyite bağlı arkadaşlar. Bundan sonra gelen ikinci beyitten sonra gelen bütün beyitlerin ikinci dizeleri ilk beyitle ne var? Arada bir bağlantısı var arkadaşlar. Gazellerde beyitler arasında mana birliği olabileceği gibi her beyit ayrı bir konuyu işlemiş de olabilir. Adam burada bahardan bahsedebilir, burada sevgiliden bahsedebilir, burada padişahın veya dönemin önemli bir vezirine işte e, yağlama, tuzlama çalışmaları yapabilir. İşte buraya bakıyorum, e, işte kendini övebilir. Sonra işte burada Allah'a, peygambere, sevdiklerine dualar, övgüler. Ondan sonra da Allah'a ısmarladık deyip gazeli bitirebilir. Gazellerde aşk duyguları, şarap alemleri, tabiat güzellikleriyle birleşmiş bir şekilde canlı ve akıcı bir üslupla dile getirilir. Gazel olsun, kaside olsun fark etmez. Divan edebiyatında bir de arkadaşlar bizim kalıcı söz dediğimiz nelerimiz var arkadaşlar? Mazmunlarımız var. Mesela işte kirpik yerine ok demiş. İşte sevgilinin şu yanağımdaki kadınlarda olur ince sarı tüyler vardır. Onlara ayva tüyleri demişler ve bunun üzerine gazeller, metiyeler düzmüşler. Ondan sonra işte yarın dudağı için açmamış gonca veya gül anlamını gelen <coughs> anlamında kullanılan neler? Mazmunlar kullanılmış arkadaşlar.
beş, on, beş ila on beş beyit arasında bir uzunluğa sahiptir. Tabii ki bunun dışında daha uzun yazılmış veya e, işte dört beyitten oluşan gazel yok. Ama bundan daha uzun yazılmış olan gazeller mevcut mudur? Elbette mevcuttur. Genel itibariyle beş ila on beş beyitten oluşan bir nazım biçimidir diyoruz gazel için. Bu e, şu kısım önemli değerli gençler, çünkü bunlar defalarca soruldu, sorulmaya devam ediyor, edecektir. İşte gazelin ilk beyitine matla, son beyitine makta adı verilir. Matla beyitinden sonra gelene hüsnü matla, makta beyitinden bir önceki beyite ise hüsnü makta denir. En güzel beyitine beytül gazel, beyitler arasında konu birliği bulunan gazellere yek ahenk gazel, her beyti aynı mükemmellikte söylenmiş olan gazellere ise yek avaz gazel. Şimdi mesela benim derste bunu anlatırken öğrencilerim şöyle diyorlar. İşte hocam aynı mükemmellikte söylenmiş olduğuna kim karar vermiş? O dönemdeki insanlar karar vermiş arkadaşlar. O dönemdeki üstadlar karar vermiş. Bunun bütün beyitlerindeki söyleyiş mükemmelliği mevcut. Bütün beyitleri bir diğerinden üstün değil. Ne ilk beyit yavan kalmış, ne on beşinci beyit geride kalmış. Hepsini aynı güzellikte söylemiş sanatçı demişler. Adamlar öyle karar vermişler. O yüzden bunlara da yek avaz gazel anlamı verilmiş. Şimdi bir gazel örneği inceleyelim birlikte. Sevgili Fuzuli'nin, değerli Üstad Fuzuli'nin beyitlerinden. Beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı ahumdan, muradımı şemi yanmaz mı demiş. Sevgili beni candan usandırdı, bana cefa etmekten usanmayacak mı? Ahından gök kubbe, gökyüzü yandı, dileğimin mumu, yani benim isteğim gerçekleşmesi için hala ne kadar bekleyeceğim? Ben bunun gerçekleşmesini ne zaman göreceğim demek istemiş. Bakın kafiyelenişimiz nasıldı ilk beyitte? A A'ydı. Kamu bimarına canan, devayı dert eder ihsan. Niçin kılmaz mana, derman beni bimar sanmaz mı? Sevgili bütün aşıkların derdine bir çare bağışlar. Benim derdime neden çare bulmaz? Yoksa benim aşığım olduğumu bilmez mi? Yoksa benim derdimi önemsemez mi? Küçük mü görür benim derdimi demiş. Ne oldu? Burada da B, B, A. Şöyle güzel olmadı. Tekrar yazmak istiyorum. Hızlıca. B, A şeklinde kafiyelendi. Şimdi şu tarz sorular var. Soru bankalarında da görürsünüz ve çıkmış son beş altı yıldır da yanlış hatırlamıyorsam iki kez geldi. Aşağıdakilerden hangisi gazelin ilk beyitinden alınmıştır gibi sorular var arkadaşlar. Ben bunu nereden bileceğim? Okumana gerek yok. Sonda şu özellik var mı?
Aynı şekilde tekrarlanmış mı buna bak. Yeter. İçinde onu anlatmış, sevgiliye yazmış, yok dosta göndermiş, bir şey yapmış. İşte Kevser ırmaklarından bahsetmiş. Beni ilgilendirmiyor. Ben sonuna bakıyorum. Ah işte ilk beyit kendi arasında kafiyelendi. O zaman bu gazelin ilk beytidir, bitti. Son beytiymiş, üçüncü beytiymiş, dördüncü beytiymiş. Şöyle sorabilir. Hangisi Fahriye bölümünden alınmıştır? Hangisi işte dua bölümünden alınmıştır? Yok hangisi e, işte içindeki tegaz, işte kaside için söylüyorum tabii ki gazelin içinde değil, tegazzülden alınmıştır gibi bir şey soramaz. Daha böyle netleştirici, işte kendi isminden bahsedince ne olacak? Kendini övdüğü bölüm olacak. Fahriye bölümü olacak. Böyle gibi böyle netleştirici şeylerden soru gelir arkadaşlar. Uç noktada işte hangisi hüsnü matladır, yani ikinci beyittir. Hangisi işte şey beytidir, bilmem ne beytidir gibi uç noktada sorular gelmez. Ama ilk beyit çok soruldu. İlk beyit çok soruluyor. Onu da bu kafiye sisteminden biliyoruz arkadaşlar. Baktım neymiş? Sonda aynı tekrar etti. İlk beyit kendi arasında kafiyelendi. O yüzden burada ne vardır? Gazelin ilk beytinin özelliği olduğunu ben buradan çıkartıyorum. Kasideye gelelim. Kasidede de arkadaşlar genellikle birini övmek veya yermek amacıyla yazılmış olan işte divan edebiyatı nazım şekillerinden ki şiirlerden bir tanesi de kaside. Şimdi bunun da kafiyelenişine bakın. Aynı gazel gibi. Aynı gazel gibi arkadaşlar. En az otuz üç, en fazla doksan dokuz beyittir. Ama bu genel geçer veya duvarlarla örülmüş bir sınır değil. Az da çok da olabilir. Bu genel özellikler diyoruz. Peki işte hangisi kasidenin ilk bölümünden alınmıştır? Aynı mantık gazeldeki gibi. İlk beyit kendi arasında kafiyelenmiş arkadaşlar. Oradan alacaksınız. Gazelin mi kasidenin mi ilk bölümü olduğunu oradan çıkaracaksınız. Adam orada senin iyice kaside bilgini, gazel bilgini yoklamak için konusunu bilmem neyine girmeni beklemiyor. Öyle bir şey yok. Sadece ilk beyite bakıyorsun. Aynı kafiyelenmiş mi? Bitti. Kendini mi övmüş? Kendini övmüş sanatçı. Kendi ismi geçecek, mahlası geçecek içinde. O zaman da ne var? Fahriye bölümü. Şimdi bölümlerine bir göz atalım o halde. Bölümleri önemlidir arkadaşlar. İşte e, tanımsal soru sorabilirler. Olmayacak diye bir şey yok. Nesip bölümü on beş ila yirmi beyitlik doğa, bahar, bayram gibi konuların tasvir edildiği giriş bölümüdür arkadaşlar. Tegazzül kaside arasında yer alan gazel bölümüdür ve zorunlu değildir. Her kasidede tegazzül bölümü olmak zorunda değil arkadaşlar. Sanatçı isterse bunu ekleyebilir, istemezse eklemez. Zaten tek beyitlik bir bölüm bu. Girizgah genellikle tek beyitlik konuya geçiş bölümüdür. Methiye kasidenin asıl bölümü, övgünün yapıldığı bölüm.
İşte kime yazmışsa, dönemin padişahına yazmışsa o orada onu süsleyecek, püsleyecek, padişahım çok yaşa, iyi ki varsın vesaire bilmem ne alacak ondan sonra akçeleri. Fahriye'ye bakıyoruz. Şairin kendini övdüğü bölüm. İşte ben diyor bu dönemin en iyi sanatçısıyım, benden güzel söz söyleyen yoktur falan filan fıstık diyecek. Orada da şa- şey, Fahriye bölümü olmuş olacak. Taç Beyit'te şairin mahlasının geçtiği bölüm. Kendi ismini kullandığı bölümde ne bölümüymüş? Taç Beyit olduğu bölüm. Dua, şairin kendisi ve övdüğü kişi için dua ettiği bölümdür arkadaşlar. Giriş, gelişme ve sonuç bölümü gibi düşünebilirsiniz. Tıpkı öykü veya hikayedeki tür gibi arkadaşlar. Kasidenin şu bölümlerini lütfen bilin. Çok önemli arkadaşlar. Ee, dediğim gibi tanımsal soru olarak da gelebilir. Konusuna göre kasideler de yine önemlilerden bir tanesi. Çünkü dediğim gibi gazel, kaside, mesnevi bu üçü çok önemli türler. Her yönüyle e, hakim olmanızı öneriyorum bu üç tür için. Şimdi bu tür de önemli arkadaşlar. Şimdi tevhid Allah'ın varlığının birliğinin anlaşıl, anlatıldığı kaside türüdür arkadaşlar. Münacat Allah'a yalvarmak, ona yakarmak, ona işte ağlayarak, yerlere kapanarak dua etmek, yakarmak, duy beni Allah'ım artık bıktım, bu sene üniversiteli olmalıyım gibi işte onun için yazdığım şiirler, kasideler. Naat, Hazreti Peygamber'i övmek amacıyla yazılmış olan kasideler. Methiye, işte bir devlet büyüğünü, bu padişah olur, vezir olur, işte padişahın oğlu olur, sevgili bir oğlu olur, vesairesi olur, işte kızı olur. Dönemde önemli yapmış bir hatun kişi olabilir. Bunlara övmek amacıyla yazılmış olan kasidelerdir. Hicviye, hiciv birisini eleştirmek, taşlamak, yaptığı şeyi işte e, uygunsuz yanları böyle ortaya çıkarmak için yazmış olduğumuz kaside türleri. Mersiye de ölen kişi için yazılmış olan şiirlerdir diyoruz. İslamiyet öncesinde biz buna ne demiştik? Sagu demiştik. Halk edebiyatına ne demiştik? Ağıt demiştik arkadaşlar. İşte Mersiye bu üç yönüyle, bu üç isimsel kısmıyla bunların içerisindeki en önemlilerden biri diyebilirim. Çünkü sana İslamiyet öncesinde ağıt dediğim şey, e, sagu dediğimiz, işte halk edebiyatına ağıt dediğimiz türün divan edebiyatındaki karşılığı deyip sana bunu sorabilir. Bu arada Mersiye demişken hakkında en çok Mersiye yazılmış olan sanatçı kişi kimdir acaba? Kanuni'nin oğlu için yazılmış olan kim? Mustafa için, Şehzade Mustafa için yazılmış olan Mersiyeler divan edebiyatında en çok Mersiye Şehzade Mustafa için yazılmıştır arkadaşlar. Bu da bir ek bilgi olarak sizlerin belki işine yarar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.